Siz de olacak ha. mısınız? Çok güzel. Lahana da var. Sen anlat hayatım Allah bize. Allah'ım. Biz hemen uygulayalım. Oh. Şimdi lahana evet düşük kalorilidir. Neden düşük kalorilidir? Çünkü lahananın yüzde %80, 80-85'i su. Bir besinin su oranı ne kadar yüksekse kalori oranı da o kadar düşük. Aslında oradan geliyor bu kalorisinin düşük olma sebebi. Ama ben içine... Kapsa isin maddesi var kırmızı biberde, yağ yakımını arttıran. Kapsa isin hmm. olsun diye şu anda doğranıyor. Kırmızı biber ekleyeceğim Zahide. Güzel. Bol soğan ekleyeceğim. Çok yakışıyor. Hem soğandaki de sülfürlü maddeler, antioksidan. Sülfürlü yani kokulu olan her şeyi seviyoruz. Sonra içerisine yine biraz maydanoz koyacağız. Kimyon koyacağız. Kimyon. Niye? Lahana gaz yapar ya. Ha. Kimyon o gazı alacak. Güzel. Ne Şişirmeyecek dersiniz? yani bizi. Şişirmez. Hem Şişirme. lezzeti de yakışır <laughs> evet, değil mi? Evet. Aynen öyle. Lahana evet. yaparken biraz evet. kimyon demek Birazcık ki kimyon. Bunun sarmasına bayıldığım için ben. Orada da belki değerlendirilebilir. Karabiber koyacağım. Hmm. Onun içinde de piperin maddesi var çok faydalı. Zerde çal koyacağım biliyorsunuz kış aylarında bağışıklık sistemi için. Koyalım soğanımızı. Hı. Önce bir tane soğanı koyuyorum. Fokurdamaya Hı. başladı mı tamam olmuştur deyip. Ne kadar evet. çok soğan var bunun içinde maşallah. Çok var Şimdi bu çorbayı sınırsız içeceğiz. İstiyorsanız bir tencere için karışmam. Sonra Dilara yemek yedirmiyor, aç bırakıyor demesinler. Hmm. Daha ben ne yapayım? Bir tencere çorba Ama veriyorum. lezzetli olsun. Ben daha ne yapayım? Lezzetli, lezzetli olsun. Lezzetli, lezzetli. Bu da lezzetli olacak. Bu kadar soğan girince zaten. Şimdi ben şu doğranan malzemeleri şu tarafa geçeceğim. Yine ben size, size vereceğim. vereceğim. Bunu veriyorum Hah, hemen. Biberlerim hazır. Bütün tencere soğan doldu. <laughs> Vallahi. Vallahi ama <laughs> soğanın ne kadar faydalı olduğunu Buyurun. anlata anlata bitiremedik yıllarca. Zeyde bize kazan lazımdı aslında. Vallahi öyle bakar mısınız? <laughs> Her tarafında. Altı 6-7 kaç soğan var bunda? 6 soğan Altı var. 6 soğan Maşallah. Var. Onu sen biraz e, suyunu bıraksın da. Tabii şöyle çevirip kapatayım. Tamam. Bunu da koyalım. bunları da atayım içine. Nasıl güzel bir ha. görüntü oldu. Güzel. Şöyle biraz daha. Harika. Ha. Şimdilik. Şimdi sabah şey sabah yapmıyor, çorba yapıyoruz lahana çorbası olur. bunu ah, tamam. bütün gün istediğiniz zaman istediğiniz kadar içebilirsiniz Evet istediğiniz kadar hiç problem yok ee, Biraz kıvam versin ve de tok tutmaya destek olsun diye bir de burada mercimeğimiz var Aa, Biraz daha, daha, daha mercimek da güzel. de girecek içine Sen şimdi soğanı ve biberleri koymuşken şu sarımsakları da atalım, atalım. istiyorum Harika. Sarımsaklar da girdi Oh, hmm. Onları yağda mı öldürseydim ben başta? Şimdi olsun. olsun, hiçbir şey olmaz. Bu çorbayı taneli sevenler, taneli içecekler. Ben böyle homojen robottan geçiriyorum diye seven varsa robottan geçirip içecekler, hiç problem değil. Dilara Biraz... hasta ne geldi biliyor musun? Ne Şimdi geldi? bizdeki kilo problemi genellikle akşamları ortaya çıkıyor. Şimdi beyefendiler geliyor, yemekler hazırlanıyor, sonra durmuyor kadınlar. <laughs> Habire bir şey getiriyorlar. <laughs> Habire bir şey geliyor. <laughs> Çayla beraber. çay çok güzel, süper ama o gelenler tatlısı böreği çöreği şey derken, işte akşam mümkünse bir evet. öğününüzü, hele akşam öğününüzü eğer bu çorba'yı ayırırsanız. Zaten bir haftada şöyle şuralarımdan bir, bir şeyler hafiflemeler gitti. hafiflemeler olacak. Bir şunlar inecek. Öğleden sonra bile açlık hissettiğinizde hemen bu çorbayı yapabilirsiniz. Gece uyumaya yakın ay bir midem kazınıyor olur. Hemen bu çorba buzdolabınızdaysa bir kase için hiç problem yok. Dediğim gibi bir tencere bile içebilirsiniz. İnşallah beyniniz de sever. Vallahi bir beylere çaktırmadan vermek lazım bunu şimdi. lahana çorba. Ne ya, Söylemeyin. Bol Söylemeyeyim. baharat koyun. Bu yeni usul bir çorba değil. Çünkü evet bazen hiç baharatı bol koyunca anlaşılmıyor içindeki sebzelerin bazı cinsleri. Ay çok Geliyor mu lahana? Lahanaları da koyuyoruz. Ha. Buyurun. Sonra Harika. baharatlarımızı yavaş yavaş Bunlar ekleriz. Bunlar zaten hemen. hemen tabii tabii. Suyu çıkar Dilara biraz daha şöyle, şöyle. vereyim. Ha. Suyu yüksek olduğu için şimdi onlar hemen ben bir sönülecekler. Ben bundan ne yerim de yerim şimdi. Sen seversin değil Ay, mi Çok severim. Ben de çok severim. Dolmasını. Asıl dolmasına bayılırım. Ya ya. Kayınvalidem bir güzel yapar bunu. Oh Kulaklı ellerine sağlık. İsmi Bol, neydi? Bol kuş üzünlü. Kayınvalidenin. Ay dur hep kayınvalidem dediğim için. Anne anne dediğin anne için. Dediğin Annem için. dediğin Ay için. Allah beni ne yapsın? Canlı yayında Zahide'yi soktum dur. <laughs> Sıkıştırdı beni hadi bakalım. Tamam sevgili Zahide'nin kayınvalidesi. Muhlise, Muhlise Muhlise. Hanımcım, Muhlise Hanımcığım. Muhlise Teyzeciğim. Te Muhlise Anneciğim. Canım anneciğim benim. Var <laughs> ya bak hafta sonu gittim kahvaltıya. Sözde dikkat ediyorum ya. Ana bir güzel şeyler hazırlamış annem. Allah. Aman Allah'ım bir de bir özeniyor biz geleceğiz diye şimdi. Ellerine sağlık. Öpüyorum seni. Ben diyecektim Sevgiyle ki bu ne yapıyor? Lise teyzeciğim. yap şey doğur Çok sever yaparken, seni de. Lahana dolması içine bulgur koyun. Bulgur Bulgura da, da bayılırım. Ha. Bana ben bulgur seviyorum diye. Ha. Bulgur bulgurla bir sürü şeyler tamam yapıyor. Tamam o zaman. Tamam o zaman. sizi de almış olduk. Haftanız ha. güzel geçsin inşallah. İnşallah. Kardeşim. Öpüyorum ellerinden. Biraz daha getiriyorum sana şuradan lahana. He. Zayide bu olurken acaba vallahi çok başka güzel bir şey oldu. şey mi yapsak? Ya? Şöyle bir şey Hı? yapalım. Sen diğer tarifini de anlat. Anlatayım Biz buradayken tamam. sonra vücut tiplerimizi aslında niye kilo veremiyoruzu kendimizi hmm. bilmek adına vücut tiplerimizi göreceğiz biraz sonra. Tamam. Lahana'nın devamı burada. Ben bunu buradan bırakayım. Sizi emanet ediyoruz biz lahanayı. Mercimek Diğer, girecek içine. Baharatlar Diğer girecek. Için e, hazırlık için tamam mı? yapayım mı daha ha, sonra şundan, yapacaksınız. Şundan, tatlı şundan tatlı biraz az mı koysak? Kimyon mu? Kimyon değil mi? Kimyon bir tatlı kaşığı yeter. Ha, Şöyle ben göz size. kararı ben biliyorum onu ne olur. Tamam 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 ben de içeyim ya şimdi. Ha, sen kimyon sevmiyor musun? O kadar da bayıldım söylemez ama. tamam hadi. Laf aramızda harbi bu kadarı yeter evet. Dur mercimek'i de koyalım gidelim hadi. Çorbanızı yapın sabahtan. Bugün pazartesi varsa malzemeniz ya da gidin alın gelin hemen. Bir hafta boyunca tabii bu kaç gün yeterse ama sonrasının devamı gelecek. Hadi gelecek. gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim. Nereye giderek. gidiyoruz? Şimdi telefonumuzda Seyhan Hanım var. Peki. Bir günaydın diyelim. Buyur Dilara'cığım. Seyhan Hanım'cığım günaydın iyi haftalar. Günaydınlar. Günaydın hoş geldiniz nasılsınız? Teşekkür ederim iyiyim siz nasılsınız? Çok teşekkür ediyoruz sağolunuz buyurun Seyhan Hanım'cığım. Ben yeni doğum yaptım. Doğumda çok kilo almadım, 12 kilo aldım. Ama doğum sonrası, şu anda 98 kiloya çıktım. Çok aşırı yemek yeme isteği geliyor ve böyle ne yapacağımı şaşırdım ve uyku hali yapıyor. Bebeğime musuzum. Yani zayıflamak istiyorum ama bir şey yapamıyorum. Sebabileceğiniz şey şeyler var muhtemelen evendilere sözü çok ediyorum. tebrik ederim, hayırlı uğurlu olsun bebeğiniz Sağ inşallah Teşekkür sağlıklı edelim. büyüsün. 12 kilo almışsınız gebelikte normal bir kilo alanı mı ama ee sonrasında yani doğumdan çıktığınızda kaç kilo hastaneden çıktığınızda? Ben doğumdan sonra biraz verdim Hı -hı. 5 kilo 5-6 kilo verdim ama tamam. ondan sonra çok aşırı şey oldu. Bir de bebeğim emmiyor, Sütümü sağlıyoruz. Anladım. Peki o zaman siz süt verme döneminde kilo mu aldınız doğru mu anlıyorum? Evet evet çok Sütünüz aşırı Sütünüz olsun aldım. diye çok yemiş olabilir misiniz? Yani birazcık sütüm az geldi. Sezaryen oldum. Ee, Hı -hı. Onun için hani takviye ettim ama... Peki. Ekmeğe çok fazla düştüm. Kaç aylık ben şimdi gece... bebeğiniz? Kaç aylık? Daha, daha iki ay olmadı. Şimdi ilk altı ay anne sütü çok önemli. Hassasiyetinizi de çok iyi anlıyorum. Sütüm çok olacak diye öyle çok yemek yemeyle ilgili değil aslında.